Kazakistan'da Kırgızistan Kültür Günleri düzenleniyor. Etkinlikler kapsamında Kazakistan'ın Milli Müzesi'nde Kırgız ressamların sergisi açıldı.
Kazakistan'da 26-29 Ekim tarihlerinde Kırgızistan Kültür Günleri yapılıyor. Kültür Günleri kapsamında başkent Astana'da çeşitli etkinlikler düzenleniyor. Kazakistan Milli Müzesi'nde başlangıç konulu resim sergisi açıldı.
3 күн болду, дагы ушу 29уна чейин созулат.
Kazakistan'da Kırgızistan Kültür Günleri çerçevesinde düzenliyoruz sergimizi.
Казакстанда Кыргызстандын маданий өтүп атат.
Büyük ilgi var kardeşlerimiz tarafından.
Мына биринчи алтынчы кабатта
Sergide ünlü ressamlarımızla birlikte genç ressamların da eserleri var.
биздин Кыргызстандан келген 50дөн ашык эмгек,
Onları tanıtmak, kültür bağlarını güçlendirmek amacıyla getirdik.
30дан ашыгыраак сүрөтчүлөрү, улуу муун, орто.
Kazakistan Kültür Bakanlığı temsilcileri ve sanatçıların katılımıyla yapılan açılışta Kırgız ressamların eserleri sanatseverlere sunuldu. Sergide 30'dan fazla ressamın 50'ye yakın resmi yer aldı.
Адабият болобу, театр болобу, кино болобу же көркөм сүрөттөрдүн көбүрөөк чагылдырып, достукту, мисалга, Казакстанда болобу, Түркияда болобу же башка жакта болобу, ушул маданияттын өрчүндөтүп, жакшы мындай дайыма көрсөтүп туруш керек да.
Bizi birbirimize bağlayan en kuvvetli güç kültür. Edebiyatımız, sanatımız, sinemamız, müziğimiz bizleri birleştiriyor. O yüzden sık sık kardeş ülkelere gidiyoruz. İşbirliğimizi genişletiyoruz. Türkiye'de de birkaç kez eserlerimizi sergiledik.
Себеби дегенде, өзүңөр жакшы билесиң.
Sergi açılışı sırasında Kırgız ressam Talaybek Usupaliyev bir eserini Kazakistan'ın Milli Müzesi'ne hediye etti.